Arkadaşlar şu an eve gidiyoruz. Adana'nın abisi geldi şu anda. Evet, abim geldi şu an. Evet. Evet. Sevmi şey de orada. Abisi pasta arabamı bineceğim. bakın burada arabamın. Evet Senin arabam. Kenan araban burada değil, orada. Aa burası, burası araba çekti. Dost. Burada da annem var. Anne. Var. Anne. Araba o nereye da Yap ya. ben Araba geliyor. Hoş. Canım araba geliyor. Araba iniyor. Gerçekten deliyor. Gerçekten de gün gün gün. Evini göster. Evim burası. Arkadaşlar eve gidiyorum. Apartmana asansörü Ben de. Asansöre gideceğiz. Ben de gidiyorum. ben. Artık asansörden gitmeye çıkmıyorum. Birinci kaldı. Evet. Birinci evet. Şu anda evet diyoruz. Şu anda hemen gideceğiz. Düz diyoruz. Parkta biraz oynadık. İnşallah dönmüştür. Ana, akif. Beni de göster. Ben burada saçma sapan ağrı Bak. Bana göster. <laughs> Arkadaşlar deldik. Az kaldı. Metoş da düştü. Yay, <laughs> evet.